Beklenen gün geldi çattı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedef istihbaratına yönelik uydu görüntüsü ihtiyacını karşılayacak olan Göktürk-1, Fransız Guyanası'ndan uzaya fırlatılacak. Göktürk 1'in montaj ve entegrasyon faaliyetleri İtalyan ve Fransız firmaları tarafından Fransa'nın Cannes şehrindeki tesislerde gerçekleştirildi. Uydunun çevresel testleri ise TUSAŞ Akıncı yerleşkesinde yer alan Türkiye'nin ilk uzay sistemleri entegrasyon ve test merkezinde yapıldı. Uydu yörüngesine fırlatılmak üzere Fransız Guyanası'ndaki Kourou Fırlatma Merkezi'nde yerini aldı. Fırlatma işlemi Türkiye saatiyle 16.51'de gerçekleşecek. Fırlatma anı Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin Akıncı tesislerinde düzenlenecek törende canlı izlenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı törene Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı ev sahipliği yapacak. Göktürk 1 alçak irtifa yörüngesine oturacak. Fırlatmanın ardından 57. dakikada roketten ayrılacak. 59. dakikada güneş panellerini açacak. İlk sinyal fırlatmadan 68 dakika sonra yani 17.59 sıralarında alınacak. Göktürk 1 dünya çevresinde yaklaşık 90 dakikada bir tur atacak. Yılda 60 binden fazla görüntü çekmesi öngörülüyor. Fotoğraf ve görüntüler Hava Kuvvetleri Komutanlığı uydu yer istasyonuna aktarılacak.
380 seconds to place the launcher into
Göktürk 1 dünyadaki benzerlerine göre oldukça yüksek çözünürlükte görüntüler aktaracak. Askeri istihbaratın yanı sıra çevre ve yapılaşmanın izlenmesinde, tarımsal rekolte tespitinde, belediyecilik uygulamalarında, sınır kontrolünde ve kadastro faaliyetlerinde de kullanılabilecek.